Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Size şöyle Bodrum'da Koyunbaba semtinden böyle bir manzara göstererek başlayayım. Ee, bugün ne konuşacağız? Bugün şu an yani C B iki yüz elli R adlı ilk vitesli motorumu nasıl aldığımı sizlere anlatacağım. Nasıl karar verdiğimi. Biliyorum bu segmentte, iki yüz elli segmentte acayip fazla rekabet var. Ve kim ne alacağını gerçekten bilmiyor. Ee, ve sıkı bir araştırma içerisinde olduğunuzu biliyorum. Fiyatlar da acayip yükseldi. Ee, umarım herkes hayalindeki istediği motoru alır, kullanır. Ben C B iki yüz elli R aldım. Yaklaşık bir buçuk sene kullandım ve bir buçuk sene kırk bin kilometre yol yaptım. Ve gerçekten aldığıma çok memnunum. Yani iyi ki onunla başlamışım, iyi ki onu almışım. Ben alırken nelere dikkat, ben hiç motordan anlamıyordum aldığımda. Sonra araştırmalara başladım. Dedim benim kriterim ne olmalı? Bir kere benim motorum bozulmamalı. Çünkü ben motor tamir etmeyi bilmiyorum. <laughs> İki, yeni başlıyorum, parçasının ucuz olması lazım. Üç, eee, olabildiğince az parçası olması lazım. Dört, eee, istediğim zaman satabilmeliyim. Eee, bunlar gerçekten, bir de en önemlisi kullanımı kolay bir motor olması lazım. Yani rahat duran, rahat giden, eee, ve kullanırken çok büyük tecrübeye ihtiyacım olmayan bir motor olması lazım. Bunun için de hafif olmalı. Dolayısıyla ben bunları öğrendikten sonra ona göre bir araştırma yaptım. Ve hepsini sağlayan motorun C B iki yüz elli R olduğuna karar verdim ve bunda çok haklı çıktım. Gerçekten öyle. Bir kere C B iki yüz elli R'ı kullanmak inanılmaz rahat. Çok dengeli bir motor. Acayip güzel viraj yapıyor. Yani ben öğrendikten sonra motoru, onu kullanmak o kadar zevk aldım ki anlatamam size. İkincisi acayip az yakıyor. Çok uzun yola gittim. Yani böyle bir seferde yedi yüz elli sekiz yüz kilometre yollar yaptım. Yani ben o motorun bir depoya dört yüz kilometre gittiğine şahit oldum. Yani bir nokta dokuz, bir nokta sekiz litrelerle gittim. Tabii bu şey yani sabır istiyor. Ben bunu denemek için hep seksenle gittim, yetmişle gittim vesaire. Ve sonuçta istediğinde çok az yakıyor. Zaten iki buçuk litreden fazla kolay kolay yaktıramıyor. Ben çok öğrendikten sonra artık hızlı gitmeye başladıktan sonra iki nokta altı, iki nokta yediler olmaya başladı ama devamlı hızlı gidiyorsun yani, öyle düşün. Çok az yakan motor. Motorun parçaları çok uygun. Yani bir farı yüz kırk lira falandı. Ben şaşırdım yani kaza yaptığımda, farını değiştirdiğimde. Bütün parçaları çok uygun. Servisi uygun. Her gittiğimde üç yüz elli liraya falan servis yaptırıyordum. <clears throat> Yani belki kimine göre yüksek fiyatlardır ama servise götüremeyeceğiniz motoru gerçekten almayın yani. Benim motoru kırk bin kilometre kullandım. İnanın saat gibi çalıştı. Bir kere bile beni yolda bırakmadı. Bir kere sorun çıkarmadı. Bir kere masraf açmadı. Her zaman gittiğim yolu bitirdim. kırk bin kilometre. Şu an motorlara ölmüş gözüyle bakıyorlar ama <coughs> Ben benim motorum gibi kırk bin kilometre motoru gönül rahatlığıyla alırım. Bilsem ki motor tamamen servis bakımlı, bakan çocuk temiz efendi bir çocuk. <clears throat> Motorun yıkaması falan benim için önemli değil. Servise götürsün, değişmesi gereken parçaları zamanında değiştirsin, yağlarını değiştirsin, bakımlarını yapsın, zincirini yağlasın. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Bu olduğu zaman ben anladım ki Honda C B iki yüz elli bozulmuyor yani. Bozulmaz da yani. Ben o motoru aldığım günkünden hiçbir farkı yoktu satarken. Tamamen gidişi, duruşu, her şey aynıydı ya. Hiçbir şey mi değişmez motorda? Sıfır diye satsan satılır yani. O kadar benziyor. Hatta daha iyi gidiyordu. Motor sesi daha iyi çıkıyordu. <clears throat> Ben bu motoru birçok motorla denedim. Yani M T yirmi beşte denedim. A, İnanın M T yirmi beş <clears throat> düşük hızlarda C B iki yüz elli lira yetişemiyor. E, mümkün değil, yetişemiyor yani. Yokuş aşağı, yokuş yukarı, nerede olursa olsun ne zaman yetişiyor? yüz on yüz yirmi kilometreden sonra geçmeye başlıyor. R yirmi beşte de denedim. Yakın, yani arkadaşım beraber tura çıkmıştık. Onda da defalarca denedik. Yani motorun kalkışı kesinlikle M T serisinden ve R yirmi beşten çok daha iyi. <clears throat> seksene yüze kadar iyi ama bu zaten yetiyor ki. Yani hem trafikte o hızları geçmiyorsun, hem dağ yollarında gazlarken geçmiyorsun. Ve bu Yamaha'ların bu motora virajlarda yetişmesi mümkün değil. Aynı kalitede iki sürücü kullansın. C B iki yüz elliler her halükarda geçer. Her halükarda acımaz yani. Net söylüyorum bunu. <coughs> Dağ yollarında ben K T M üç yüz doksanlı bir arkadaş vardı. Çok da iyi kullanıyordu. Ona yetişemedim. K T M gerçekten bu işi iyi yapıyor yani. Bence K T M ile C B iki yüz ellilerin şeyi, kaliteleri aynı. Çok benzerler yani. <clears throat> Viraj kabiliyeti vesaire. Çok çok özür dilerim. Boğazım kurudu yani konuşmaktan gerçekten. Daha önce bu kadar konuştuğumu hatırlamıyorum. <laughs> Arka arkaya hızlı bir şekilde, kusura bakmayın. Ondan sonra yakıt olarak da daha iyi, parça maliyeti olarak da daha iyi. Yani C B iki yüz elliler gerçekten perfect bir makine. iki yüz ellilik sınıfta bence alınabilecek, o paraya alınabilecek daha iyi bir makine ben tanımıyorum. Ha, N K iki yüz elli de benimkiyle aynı bak. Yani C B iki yüz elli N K C F Moto N K serisi var ya iki yüz ellilik, o da aynı. Onda da denedim, benimkiyle aynı gidiyor. Gidişi, duruşu falan çok kaliteli. O da fiyat performans olarak bence tercih edilebilir. Yamaha'dan daha iyi bence. Son hız olarak ben normal kullanımda yüz kırk beş yüz elli bence düz yolda. Ama ben onda yüz yetmiş bir gördüm ama nasıl biliyor musunuz? Karaburun dönüşü hayvan gibi yokuş var. O yokuştan aşağı inerken <clears throat> yüz yetmiş bir gördüm ama çok anlamsız yani. Hem çok korkutuyor.
Hem çok rüzgar alıyor hem de motorun dibinin dibi yani. Bir anlam o hıza zaten normalde çıkamazsın. Saçma bir şey yani. Son hız denemeleri bence anlamsız. Motorun viraj kabiliyeti, durması ve kalkışı bence çok o yüz kat bin kat son hızından daha önemli. Çünkü keyif veren yanı bu. C B iki yüz elli R hakkında söyleyeceklerim bu. Bu yüzden seçtim. Çok memnundum. Ondan sonra da zaten C B bin R seçtim. Bunu da başka bir zaman anlatırım ama C B iki yüz elli R'la olan maceralarımı hiçbir zaman unutamıyorum. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeyi unutmayın.